Herkese merhabalar arkadaşlar. Bir videomda size demiştim ki Freddy'nin diğer karakterlerini yapabilirim demiştim. Ve bugün de o karakterleri yapacağım. Başlayalım bence hemen. Arkadaşlar, kanala abone olup like atmayı unutmayın. Bu videoları gerçekten çok emek harcıyoruz. İlk önce Bonnie'den başlayalım. Arkadaşlar, ben FNAF Bonnie'yi yaparken siz kanala abone olup like atmayı unutmayın. Evet, karşınızda FNAF Bonnie. Sıra FNAF Chica'yı. Chica yapayım. Aynen. FNAF Chica. Bu ne be? Chica'nın olduğu reyonlarda Golden Freddy de var. Ne saçma. Bu güzel. Aa, Bonnie değil. Ya sadece FNAF diye yazıyorum nedense ya. Uf. Neyse. Bu yaptığım videolar sizden değerli değil.
FNAF Chica yazarsam çıkar. İşte karşınızda FNAF Chica. Sıra geldi FNAF Foxy'ye. FNAF Foxy. Arkadaşlar nedense Foxy kabul etmiyor. O yüzden ben Foxy yerine Puppet ve Springtrap yapacağım. Başlıyorum. Spring nerede ya? FNAF yazayım direkt çıkar. Allah. Bu ne? Chica ile Spring var birleşim oldu.
Anne çişim geldi. Anne anne. Anne. Bakayım. Bakayım anne. Bakayım. Bakayım. Anne aç bak. Aç
Ya bu ne alaka ya? Arkadaşlar, ben Springtrap yerine Spring Bonnie'yi yapmaya karar verdim. Şöyle camı kapatalım. Ses geliyor. Umuyorum ki Spring Bonnie çok güzel olur. Bence. Vay be. Gerçekten çok güzel olanlar var. Evet arkadaşlar, bu da Spring Bonnie diyecektim. Altımı yapmayı unuttum. Chica da sarı, Spring Bonnie da sarı görünmüyor. Belli oluyor. Aynı oluyor hepsi. Yani hepsi Chica ve Spring Bonnie'nin rengi çok benziyor. Evet arkadaşlar, bu da Spring Bonnie. Sıra geldi. Ne vardı? Ne vardı? Acaba ne yapsam? Arkadaşlar, aklıma uzun bir süre sonra bir karakter daha geldi. Puppet. Şimdi Puppet yapacağım. Puppet yapmaya başlıyorum. FNAF Puppet.
Üst tamam bile. Çok iyi gidiyorum. FNAF Puppet. Alt da tamam. Yok, bu güzel değil. Bu güzel. Galiba. Aynen. Bu güzel. Ya sen kimsin ya? Çekil önümden gökkuşağı. Şu Spring Bonnie maskesini kaldıralım. İlk önce bunun yerine FNAF Puppet maskesi. FNAF Puppet. Çok güzel gidiyorum arkadaşlar. Yani size göre nasıl gidiyorum bilemem ama ben kendimce iyi gidiyorum. Umarım beğenirsiniz. Evet. Tek maske bu var, en iyi. Bu Puppet'a hiç benzemiyor yani. Benziyor da değişik. Evet, şöyle beden de yapalım. Puppet'ın bedeni biraz kız bedeni gibi. Bu olsun. Ya da yok ya. Hemen kimin umurunda. Yap şöyle bir tane. Heh, bu olsun. Bir de rengimi de siyah yapayım. Alın size Puppet. Evet arkadaşlar, bugünlük aklıma başka bir FNAF karakteri gelmiyor. Aslında şimdi geldi. Şimdi geldi. Çok şaşıracaksınız. Yani şimdiden anlamışsınızdır. Belki. Evet. Çok iyi gidiyorum. Bedenimi de yapayım. Yüz zaten yok. Renk, renk, renk.
Gel sev. Gel sev o zaman. Zümra, beni gelip sevmezsen seni döv. Bak, gelip beni sevmiyor.
Arkadaşlar şimdi
Ama beni sevmiyor.
bir önceki videomda görmüşsünüzdür. Kötü bir yorum vardı.
Ya beni sev.
Yalancı dedi ama kendini kandırdı. Neyse, siz bir önceki videoya bakarsanız görürsünüz. Neyse, artık ben sizi meraklandırmayayım, söylüyorum. FNAF'tan Toy Bonnie yapıyorum. Ama bunu tabii peluş olarak yapmak istiyorum ben. Evet, çok güzel gidiyordu. Ama kafa biraz büyük oldu sanki. Şöyle yapayım. Bedeni bu olsun. Peluş oyuncaklar biraz küçük olur. Evet. Alın size canlı şu olan <laughs> hareket eden yani küçük mavi bir tavşan, adı Toy Bonnie. <laughs> Arkadaşlar bugünlük benden bu kadar olsun. Bir sonraki videoda görüşürüz. Bay bay.